Kutlarım Şaban, bundan daha mükemmel zam istenemezdi. İyi yaptım ama değil mi? <laughs> ne iyisi be, bir çuval inciri berbat ettin işte. Kovuldum. Boş ver, bize iş mi yok? Hadi şerefe. Hadi. Ne içiyorsun sen? Gazoz. Adama bak ya, en efkarlı gününde bile gazoz içiyor. Oğlum sen ne zaman içki içmesini öğreneceksin? Yahu, siroz miroz olurum, boş ver. <laughs> sigara da içmiyorsun. Öksürtüyor. İçki içmezsin, sigara içmezsin. Ne biçim adamsın sen ya? İşte böyle bir adamım. Şimdi bırak bunları da... ...İşten kovulduğumu karıma nasıl söyleyeceğim? Önemli değil! Yarın nasıl olsa bir iş bulacağız! Orası öyle ama bu karı milleti pireyi deve yapar! Söyleyince bir karış surat! Dur! Şimdi ben bir telefon açar, hallederim! Sen meraklanma bırak! Bana bak! He. İşi bok etme ha! Ya sen işi bana bırak! Rolans! Sür Rolans! Varım canım! Ay ben de varım ama elime bakmayın sakın. ben de varım. Yani, yani böyle telefon çalmaz mı? Çok bozulurum. Alo? Alo, Alo çok... Merhaba Ali. Ali ya, Hayır çok ola? Çok çok Aa, Deme. Nasıl oldu ki? Vah vah. Ee, sıkmayın canınızı. Her şeyin bir hal çaresi vardır. Ah. Sana da geçmiş olsun. Güle güle. Ne olmuş anne? Babanı işten çıkarmışlar oğlum. Birazdan eve gelecek. Bak, hiçbirimiz bunu bilmiyoruz, tamam mı? Babacık zaten üzgün. Bir de biz üzmeyelim. Anlaştık mı canım? Sakın bildiğimizi belli etmeyin. Sen merak etme anne. Hadi, hadi siz oynayın artık. Ben de söylemem anneciğim. Necla, hadi gelsene. Geliyorum. <laughs> hadi gözün aydın şabat. karına söyledim anlayışlı karşıladık. Sana hiç belli etmeyecek. Emin misin? Aa, bana güvenmiyor musun? Sana güveniyorum da karıma güvenemiyorum. <laughs> Amma vesveseli adamsın ya! Ha, yarın sabah hemen iş aramaya çıkıyoruz ha! Buluruz değil mi? Buluruz! Hadi gidelim artık, içimde bir sıkıntı var. Dur ya, içkini bitireyim de öyle kalkalım bari! Öf! <laughs> sen de gazozunu bitir! Burada biraz daha oturursak sarhoş olacağız. Neden? Kokudan! Hadi, gel sen! Hadi, hadi! Hı. Buraya kadar! <gülüyor> <gülüyor> Ayol, Yaşasın maşallah! Ayol, el dert tekeydin, bitiremedin! Yazık ama, şu hale <laughs> bak! Olmaz, yani. vallahi! Uğur canım, vallahi. sağ olsun! sen kazanır. Olmaz şey. Kumarda Eşim kazanıyorum ama ya Aşktan yana hiç gel. nasibim ama. yok. Ah, bir Olmaz koca bulup evlensem de kumarda hep kaybetsem. <laughs> <laughs> o da olur inşallah. <laughs> Bak, ablan devamlı kaybediyor ama hiç sesi çıkıyor mu? Tabii çıkmaz. Hadi karıştır, sen Onun alisi var. İşi de pişiriyor. <laughs> Su böreği sayesinde. <laughs> Ay gördün mü ayol? Görmez olur muyum? Her sabah alt kata servis. <laughs> valla oğlan kilo aldı. <laughs> Kendine benzetecek. <laughs> Aman siz de. <laughs> Küçük paşam hala yüz vermiyor ki bana. <laughs> verir verir. Sen bir de tatar böreğini dene. <laughs> Aman nasıl diyecek <laughs> valla. Daha ortada fol yok, yumurta yok. Olur olur, en iyisi sen dardar dar babaya git. Bire birmiş. Ay onu hiç duymamıştım. Ya. Ben telli babaya gidiyorum. O günde üç kere, telli babayla lavabali oldular. <gülüyor> <gülüyor> Aman alay etme be! Hemen o dediğim babaya da gideyim. Neydi adı? Dardar. Dardar! Dar. Bir de sofu babayı denesene. Bence Ethem dede daha iyi. Hı. Hadi şu kapı arkasında göbek atılan dedemi. evet. Ayol bu yaştan sonra dedenin önünde göbek mi atacağız? <laughs> Atacaksın tabii! <laughs> Ali ile evlenince zilleri takıp öyle oynayacaksın! <gülüyor> <gülüyor> Açtım! <gülüyor> Varım! Yokum! Roland! Merhaba babacığım, hoş geldin! Hoş bulduk oğlum! Nasılmış bakalım benim güzel kız? bu Budi'yi çıkarmayı da bırakmadı Ali. ah! Annen nerede? Konken oynuyorlar. Bırak beni, ineceğim. Dokuz özlemişim seni. <laughs> Hoş geldiniz. <laughs> Aa, Hoş, Hoş geldin. Son elimizi oynuyorduk, geç otur. Ya? Geçeyim, oturayım. Baba, ha? sen ha? aptal mısın? Niye? Geçenlerde Ali amca, ancak aptallar işten kovulur demişti. Sen de bugün işten kovulmuşsun, Aa. hı? Ne içmi? Kızma çocuğa, doğru söylüyor. <laughs> Bize müsaade! Ya, Aa, edelim. ayol, oyun bitmedi ki! Sonra <laughs> hesaplaşırız, tabii, tabii Haftaya bizde, sakın unutma! Takma kafanı! Takmıyorum! Üzülmeyin, geçmiş olsun! Sağ ol! Aman tasalanma, sana iş mi yok? Nasılsa başka bir iş bulursun. İnşallah buluruz. Ali de kovuldu. Ne? Ali de mi kovuldu? Vah yavrum! Hemen gidip teselli evet ediyorum. Hadi geçireyim. canım, hoşça kal. Hadi sen de odana. Gel kız. <laughs> Al canım. Hadi odana. Çocuk işte. Tabi canım, üzülecek bir şey yok ki. Yarın hemen bir iş bulur çalışırım. Bana iş mi yok? <gülüyor> <gülüyor> Hey kardeşim nereye? İş arıyoruz. E, biz de arıyoruz. Geç bakalım şu arkadaki sıraya. Abi, Hadi. Hadi. Hepimiz iş mi Hepimiz iş arıyoruz tabii. Kuyruğu görmüyor musun? Kör müsün? Yürü. Ya amma çok işsiz var memlekette. Hey hemşerim, akşama kadar bize sıra gelir mi? Gelir inşallah. Ben iki aydır bekliyorum, hala bir adım ilerleyemedim. İki aydır burada mı oturuyorsun? Git başından ya. Zaten canım sıkkın. Biz kaç ay otururuz burada? Allah'tan umut kesilmez, bekleyeceğiz Şaban! Bekleyelim bakalım! İlerleme ihtimali var! İnşallah! Ee, hiçbir şey olmadı! Ne olsun ki? Sıra bize gelmedi! O kuyrukta bir sene beklesek, gene bize sıra gelmez! Ne karamsarsın! Ne demişler? Bekleyen derviş, He. açlığından gebermiş! Aman! <laughs> tekrar o kuyruğa girecek miyiz yani? Tabi! Yeni işimiz kuyrukçuluk! İngilizce bilenler aranıyor, of! Baba, bugün de iş bulamadın değil mi? Bulamadım! Necmi! Adamcağız arıyor işte, ne yapsın? Hadi bakalım sofraya! Hadi abi! Hadi kız! Gel bak! Ha? Eh. Ne oldu Şaban? İş yok mu? Yok, artık ekmek aslanın ağzında. Anne, bu ne yemeği? <laughs> Kapuska. Biraz idareli olmamız lazım. Ben pirzola isterim. Ben de pirzola. Anne, eskiden ne güzel cızbız köfte yapardın. Köfte de istiyorum. Pirzola da istiyorum. Ben de çikolata istiyorum. Baba, et alsana. Tamam, tamam çocuklar. Yarın işe girince hepsini alacağım. <laughs> Bak, aklıma ne geldi, kadınlar daha kolay iş buluyor, İstersen bize de ben deneyeyim, ha? Olmaz öyle şey, otur oturduğun yerde, kadının yeri evidir, anladın mı, o kadar! Sen bilirsin!